Değerli dostlar, merhabalar. Öncelikle şunu belirtmekte fayda var. Bizim sektörümüzde bir kitabın baskısı tükendikten sonra fiyatı iki katı, üç katı, hatta çok daha yukarıları doğru çıkmaktadır. Kaba tabir kullanırsak kara borsaya düşer. Özellikle özel baskı, yani sınırlı sayıda basılan kitaplarda bu fiyat artışı çok çok daha yukarılara çıkmaktadır. Ateş ve Kan eseri de özel baskısı artık basılmayacak. Şu an hiçbir e, internet sitesinde bu kitabın satışı maalesef mümkün değil. Sınırlı sayıda basıldığı için zamanında alan aldı ve artık tükendi. Nerede bulabilirsiniz diye sorarsanız eğer, ben bu videoyu hazırlamadan önce bütün, yani sizin internetten alışveriş yapabileceğiniz bütün siteleri araştırdım. Şu an sadece Nadir Kitap'ta dört tane satıcıda, yani Türkiye'deki dört tane kitap evinde bu eser mevcut. Fiyatına gelirsek eğer yüz elli T L ve iki yüz altmış T L arasında dolaşmaktadır. Bu satıcılarda bu kitaplar da tükendikten sonra fiyatı çok çok daha yukarılara çıkacaktır. Tabii bu sadece fiyat artışı bizim e, sektörümüz için geçerli değildir. Antika sektöründe de aynı şekildedir. Bir eşya, bir ürün ne kadar ulaşılması zor olursa fiyatı da bir o kadar yüksek olur. Özellikle bu eseri bu zamana kadar e, temin edemeyen arkadaşlar varsa bu saatten sonra nasıl temin edebileceklerinde kısaca bilgi vermek istedim. Buz ve e, Ateşin Şarkısı serisi olarak e, geçen bu kitaplar öncelikle e, karton kapak olarak basıldı. Elimde görmüş olduğunuz gibi bu Ateş ve Kan eserinin karton kapak baskısıdır. Daha sonrasında Epsilon Yayınevi e, tarafından özel baskısı elimde görmüş olduğunuz basıldı. Aradaki e, fark sorarsanız görmüş olduğunuz gibi eserin ön ve arkasını tamamen e, saran bir koruma e, mevcut. Bunu aynı zamanda Taht Oyunları eserinde de görmekteyiz. Onun da resimli özel baskısı aynı şekilde e, basıldı. Karton kapakla arasındaki e, ilk başta gözümüze çarpan en büyük farklılıklar e, özel baskısının daha fazla illüstrasyon, resim e, içermesi. Şöyle ön tarafından da size göstereyim değerli e, dostlar. Karton kapak olan e, Kitaptan da diğer bir e, fark, görmüş olduğunuz gibi Targaryen Hanedanı'nın logosu e, ön kapağa iliştirilmiş, bu kabartma şeklindedir. Özel baskıyı sen kaça aldın diye sorarsanız eğer, ben e, zar zor üç tane temin e, edebildim. Toplamda aşağı yukarı e, beş yüz T L'ye bu üç kitap bana mal oldu.
Elbette satın almış olduğum rakamları baz alarak e, elimdeki üç kitaptan iki tanesini gitti gidiyor mağazamızda satışa koydum. Buradan isterseniz temin edebilirsiniz. Atlamadan şunu da e, ekleyeyim. E, eserimiz ciltli bez e, baskıdır. Karton kapak şeklinde değildir. Üstünde ekstra bir bez de mevcuttur. Yine Epsilon yayınları tarafından lisanslı olarak e, satılan size bir e, çantayı da göstermek istiyorum. Ayrıca gene Game of Thrones e, taht oyunlarıyla alakalı e, ayraçlar da iş yerimizde satışı gerçekleştirilmektedir. Bu ayraçlar da oldukça e, şıktır. Epsilon lisanslıdır. E, normal tavsiye edilen perakende satış fiyatı da beş T L'dir. Değerli dostlar, Ateş ve Kan özel baskı ile normal karton kapak arasındaki farklılıkları size ilk göze çarpan farklılıkları kısaca detaylandırdım. Videomuza beğeni bırakarak kanalımıza abone olarak destek vermeyi unutmayalım. Başka bir inceleme videomuzda tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.